Hepinize merhaba, ben Esra. Kanalıma hoş geldiniz. Az önce bir vlog kapattım ve şimdi yenisini açtım. Çünkü bugün e, görümcemin kızının doğum günü ve ben de kurabiye yapacağım. Eltim'in tarifi. Onun da sayfasını takip edebilirsiniz. Çok güzel tarifleri var. E, o tarifi deneyeceğiz bakalım. İnşallah onunki kadar güzel olur diye düşünüyorum. <laughs> Olmazsa bilemiyorum artık yani. Belki götürmeyiz. Neyse, yüzümün kusuruna bakmayın. Gerçekten tatilden geldiğimden beri hem çok yanmışım hem de çillerim çıktı. Ve ben de makyaj yapmak pek istemiyorum, suratım, yüzüm kendine gelsin diye. O yüzden birazcık beni böyle görmeye idare edeceksiniz artık. O zaman hadi hep birlikte mutfağa geçelim. Bir de birkaç e, sipariş verdim Trendyol Market'ten. Onlar gelecek. Onları bekliyorum. Gerçi malzemelerim vardı ama ne olur ne olmaz diye sipariş verdim. Sizi buraya sabitleyeyim. Ben de o sırada mutfağı toplayayım. Çünkü yoldan geldik ve e, öylece duruyordu yani. Bulaşık makinesini çalıştırıp gitmiştim. Şimdi onları falan yerleştireceğim. Bunları birlikte yapalım hadi. Burası çok sıcak olduğu için ben vantilatörü çalıştırdım. Muhtemelen çok fazla ses gelecek. O yüzden sizi hızlandırıyorum ve ben işlerimi yapmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, mutfağımı topladım. Şimdi size göstermek istediğim birkaç bir şey vardı. Onları göstereceğim. Bu çekmeceleri size gösterdiğim zaman biliyorsunuz bir düzenleyici almamıştım ve aşırı karışıktı. Şu şekilde düzenleyiciler aldım. Direkt, daha doğrusu ölçüsüne göre internetten sipariş verdim. Gold kaşıklarımla gümüş renkli olan kaşıklarımı, kaşıklarımı bu şekilde altı altı koydum. Kalanları da içeri kaldırdım. on ikiliydi çünkü hepsi. Buraya böyle en sık kullandığım şeyleri koydum. Yani aşırı düzenli olmadı ama en azından e, alanımı topladı. Şurada yine gold kaşıklar var. Çay kaşıkları, bıçaklar. Burada e, kahvaltıda kullandığım kaşıklar var. Burada yine en çok kullandığım tahta kaşıklar, çırpıcı var. Böyle alt tarafta bu şekilde yine bıçaklar var. Büyük bıçaklar. Tahta kaşık seti var. Burada yine Tefal'den aldığım set var. Yo hayır pardon, bunlar Ikea. Tefal'den aldıklarım bu renkler. Bu şekilde burada yine e, aparatlar var. Sarımsak ezici, süzgeç, işte kurabiye için bir şey var. Limon sıkacağı var. Bunlar e, servislikler, kahvenin şeyleri falan filan. Yani bu şekilde bunları böyle kendimce en azından düzenledim. Burasına bir düzenleyici şart gerçekten. Çünkü çok düzenli olmadı. Burada böyle sunum için olan tabaklarım var. Çay yanına falan. Burada e, Ikea'nın mandalları var. E, bunlar nihalelerim. Burada yine e, pipetler var. Cam pipetler. Minik bir tavamız, rendemiz. Bunlar pilav koymak için. Bunlar pasta süslemek için. Burada da e, elimin altında olmasını istediğim için blender setimi buraya koydum. Çünkü gerçekten çok sık bir şeyler yapıyorum. Burada şu anda bezlerim, mutfak bezlerim, mutfak önlükleri, ondan sonra işte pişirme kağıdı, buzdolabı poşeti, buzluk poşetleri falan buraya koydum. Yani burası içime sindi. Genelde hep burada durur diye düşünüyorum. Yıkandıkça buraya alırım. Bu şekilde. Bu arada İstanbul'dan böyle e, kuru gül almıştım. Böyle biliyorsunuzdur kahve yanlarındaki sulara vesairelere koyuyorlar. İşte e, tatlıları süslemek için falan da kullanılıyorlar. Benim de çok hoşuma gidiyordu. Aldım. Ama gerçekten pahalı bir şeymiş yani. Şu kadarcık şeye elli lira verdik. Ben bu kadar pahalı olduğunu bilmiyordum açıkçası. Öyle oldu. Denemek için almış olduk. Ay benim çiçeklerim kurumuş. Bunlara hemen su vermem gerekiyor. Bir de marketten sipariş ettiklerim geldi. Onlara bakalım. Ee, süt sipariş etmiştim iki tane. Aa, un patlamış sanırım. Bunlar kedilerimiz için bizim, e, yani daha doğrusu benim baktığım aşağıda iki tane kedim var. Onlar için sipariş ettim. Bir adet çikolata ne olur ne olmaz diye.
Un. Unum azalmış. Şimdi kurabiye yapacağım. Tost ekmeği. Ee, normal ekmek getirmiyorlar. Ben de o yüzden aç kalmayalım diye en azından sabahları kahvaltı açısından tost ekmeği sipariş ettim. Bunlar da yemeklik domates, e, kahvaltılık domates ve salatalık. Bu kadar siparişlerimiz, evet. Böyle ben bunları yerleştireyim şimdi. Daha sonra kurabiyeye başlayalım. Ya da öncesinde belki kahvaltı yaparım. Evet arkadaşlar, ben e, kurabiyenin yapımına geçtim. Ben önce size nasıl yapıldığını tarif edeceğim e, miktarlarıyla birlikte. Yine aşağıya zaten tarifini bırakırım. Ayrıca tarifi nereden aldığımı da şuraya bir yere bırakırım. E, önce dediğim gibi tarif edeceğim. Daha sonra ben direkt hızlı hızlı yapacağım çünkü. Şimdi öncelikle en başında söylemem gerekirse yüz altmış beş derecelik fırınımızı hazır edelim. Fırınımızı hazır ettikten sonra lazım olan malzemelerden bahsedeceğim. Öncelikle e, bir yüz yirmi beş gram, ben tarifi iki katı yaptığım için benimkiler biraz fazla olacak ama ben size bir ölçülük tarifi söyleyeceğim. yüz yirmi beş gram tereyağını koyuyoruz. Daha sonra e, bir su bardağından biraz eksik şekeri ilave ediyoruz. Daha sonra şekerli vanilini, bir paket şekerli vanilimizi de koyup bunları güzelce karıştırıyoruz. Çırpabilirsiniz. Ben şimdi çırparak deneyeceğim. İlk defa yapıyorum bu arada. Umarım güzel olur. Ee, daha sonra üzerine bir yumurtamızı kırıyoruz ve iyice çok güzel bir şekilde çırpıyoruz. En sonunda da e, unumuzu ilave ediyoruz ve iyice katılaştırıyoruz. Kurabiye hamuru, e, un ve kabartma tozunu bu arada birlikte ilave ediyoruz. E, iyice katılaşana kadar, böyle kurabiye kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. En sonunda da çikolata parçalarımızı koyuyoruz. Unumuz da iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, çikolata parçası olarak da bir su bardağı e, damla çikolata, bitter çikolata, bir su bardağı da doğranmış kare sütlü çikolata. Kare, yani kare olmak zorunda değil. Maksadım, anlatmak istediğimi anladınız umarım. Ondan sonra bunları ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Bendeki e, bitter çikolata bir su bardağından azdı. Ben de bunun yerine e, kare bitter çikolata doğradım. Öyle de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey ama bol çikolatalı çok güzel oluyor, onu söyleyeyim. Daha sonra bunları ceviz büyüklüğünde e, o kısma gelince birlikte konuşalım.
Evet arkadaşlar, ben e, hamuru yoğurdum böyle. Yani biraz sert oldu gibi geldi bana ama inşallah iyidir. Bakacağız hep birlikte. Şimdi bunları böyle ceviz büyüklüğünde yapıp e, koyacağım. Zaten o kendisi yayılıyor. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, sizlere kurabiyenin son halini göstermek istedim. Ya başta pişmediğini düşündüm ama soğudukça sertleşiyor. Zaten yumuşak olmasının sebebi de o yani. Böyle tam aşırı sert bir kurabiye değil. E, tadı güzeldi. Tek sıkıntı ben biraz fazla büyük yapmışım. Yani siz biraz daha küçük toplar yapıp koyabilirsiniz ve üzerine bastırmayı da unutmayın. Ben o yönde bir sıkıntı yaşadım ama tadı çok lezzetli. O yönden e, tamamen kefilim yani. Yapıp güzelce deneyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun sizlere. Ben e, ortalığı toplayıp hazırlanıp dışarı çıkacağım. Daha sonra inşallah görüşmek üzere. Ben hazırlandım arkadaşlar. Şimdi e, şöyle giyindim, göstereyim size de. E, şimdi Volkan geldi. Beni Meral ablalara, yani e, Leyla annelere bırakacak. Oradan biz Meral ablayla birkaç işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Aşağı inerken çekemeyeceğim çünkü elim biraz dolu olacak. Böyle size de göstermek istedim giyindiğimi. O zaman akşam doğum günü hazırlıklarında görüşürüz. Bu da böyle kurabiyelerim, kavanozum. Gidiyoruz. Sizi bebişimle tanıştırayım. Bu güzellik benim kızım. Değil mi? Fıstığım. Fıstığım. Yedim mamayı, bakmıyorsun hiç suratıma ya. Ayrıca pastasını seçmeye gidiyor. Maskemizi de takmadık ama.
Aryeli baba, bunlardan hangisini alalım? Hangisini alalım? Hangisi güzel? O mu güzel? Bunu mu alalım? Bu mu? Tamam, hadi o olsun bakalım. Bu güzel mi?
Hangisi Ayrıca seç hadi.
Hangisini istiyorsun?
Bu, bu mu? Bu mu?
Oğlum böcek ikisine bakıyor.
Tamam tamam ona bakalım. Sence hangisini yapalım?
Valla sen bilirsin abla. Hepsi güzel gözüküyor.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sen ne yapıyorsun? Bisiklet mi sürüyorsun?
Ben de süs işine gireceğim ya.
Benim en sevdiğim şey organizasyon işi ya.
Ben de istiyorum. Beni de çek.
Tamam mıyız? Evet. Doğum günü kızının annesi. Tamam mıyız?
İki yaşı koydum.
Bir şey unutmadık. Sana çok güzel oldu. Çok uğraştık ama sonunda değdi.
Değil, aynen de şu nasıl olacak?
Zafer İnanan. <laughs> Ya onu çekmeyeceğiz bak. Fotoğrafları şöyle çekeceğiz. Gördün mü?
Güzel oldu mu?
Güzel oldu oldu. Bak. Bak fotoğraflar böyle çıkacak işte. Gayet güzel. Bir de orta süslü pasta.
Balonumuz bence güzel olmadı.
Ne?
Güzel Emin misin Esra?
Hayır hayır gayet güzel duruyor abla.
Hiç hoşuma gelmedi bana ama bu.
Eminim eminim. Şu ucunu mu diyorsun?
Hmm.
Onları az önce sabitlemiştim. Niye düşmüş?
Şuna yapıştırayım Doğdun Arya Liva, iyi ki doğdun Arya Liva.
Birkaç tane daha bant yapıştıralım. Ömer.
Hadi, hadi şimdi üfleyeceğiz, tamam mı?
Bekle.
Yapmayayım mı? Sen üfleyeceksin, onu bana ver, hadi üfleyelim. Hadi üfleyelim.
Ömer, Ömerciğim buraya gelir misin arabanı alıp?
Hadi gel üfleyelim. Tamam bekle, bunlar sönsün, hadi bakalım. Aşkım araban yanar. Hadi üfleyelim. Bir de resim de çekeceksin mi öyleyken?
Ömer gel. Buradan resim çek abla. Ha.
Hadi üfle.
Çek pasta yapıyorsun. Gördün mü?
Aferin sana. İyi ki doğdun kızım. Tamam, iyi ki doğdun. Hadi bak. Ne geçmelere işte.
Işığı yaksana abla.
Sen benim yanıma gel. Eslem'i bırak, gel benim yanıma.
Ben de çek.
Ne, ne de anlatıyor gözüküyor.
Her videoda olmak istiyorsun. Leyla abla seni de çekeyim. O kadar süslendin şey annesi olarak.
Abi daha belki çocuk.
E, doğum günü çocuğu annesi olarak.
Evet ben.
Ve doğum günü mekanının son hali.
Ve
E sen sağ olsun, Arya sağ olsun. Orada şey mi yazıyor?
Arya neler yaptık buralarda biz? Anneannenin evi mahv.
İki mi?
Anneme bir güzel temizlik yapacağız daha biraz sonra.
Bu iki yaşına mı girdi şimdi?
Kadın delirebilir biraz sonra. Çocuksuzluk kadınken. Neyse burada keselim.
Tamam, kesiyoruz.
Ya sen her yeri batırmışsın Leylo senin.